Batı'nın yanındayım. Ee, K-Star'dayım. Barış Batı mı? Furkan onun adı. Hiçbir şey çıkmadı. Güzel şeyler çıkmadı. Beyler. Vur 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 vur. Ona, o adamı kesmem gerek.
Of.
Evet arkadaşlar, benim bir tane daha çarım var. Furkan'ı busladım. Şurada chest var beyler. O taş balta falan çıktı. Bir de, bir de tahta balta.
O
Mikael'i kesen adamdır.
kesemedim. Ya vurma ya.
Beyler bırakın onu.
Ölüyorum ya ben.
He?
Ölüyorum ya Ömer, ne vuruyorsun ya?
Ağzına tükürdüm bu herifi. Ben o adamın öldüğü yerdeyim.
Ya beni niye öldürüyorsun?
Öldürmedim.
Ya beni öldürdü ya. Resmen
Öldürmedim lan, öldürmedim.
öldürdü.
Yalan etme. Ben bir tane yerdeyim. Hmm. Aha gördüm seni, gördüm gördüm. Arkana bak, arkana. Gel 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 gel, sana balta atacağım. Al. Al.
Beni öldürürsün.
Lan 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 vuruyorum. Al şunu. Al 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 al, taş taş balta attım.
Öldürdü.
Neler topladım bak. Adam mı var orada? Yok. Furkan.
Öldürdü Ömer beni.
Ya sus ya. Yanlışlıkla öldürdüm. Oğlum yanlışlıkla öldürdüm. Hem de ben onu görmedim. Chest'e bakıyordum. Nasıl vuracağım onu? Adamlar mesaj atıp duruyorlar ya. Ondan video çekmeyeceğim. Çevrim dışındayım ama hala yorum atıyor. Arkadaşlar bu arada kanalımızın Banana Game diye bir kanal var arkadaşlar. Ona da abone olursanız sevinirim. Arkadaşımın kanalı. Bir tane arkadaşımın. otuz bir abonesi şimdi. Neredesin lan? He? on bir sanırım. Chest. Oh çok güzel. Al, gel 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 al.
Örümcek ağını kullanamazsın sen de. Tamam. Gel şu.
Nerede?
Aşağı iniyor. Aha altın çizme.
Nesne.
Adam gördüm. Ee, biz sen değilsin. Ve adamı keseceğim. Taş balta. Taş kılıcı var ama yine de kestim. Ve bir diamond var sanırım. Evet, bir diamond. Çok güzel.
Elmas. Elmas. Elmas.
Ha, ben mi? Bir yere gittim.
Elmas.
Evet arkadaşlar, e, biz şimdi best pro'yuz. Best pro. Neredesin sen? Aşağıda mısın sen? Gördüm seni. Dur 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 dur. Dur. Oo, kendime taş e, taş sword yaptım. Dur, burada crafting table olması lazım, gel. Bir tane elmasım var mı? Bir baksana chest'ine. Allah! Ya çok özür dilerim. Sen de vur bana bir tane. Elle. Vur. Vur. Tamam. Arada sırada e, korkuyorum bazen. Arkadaşlar benim bu arada e, korkum var bayağı bir. Bazı adamlar e, team oluyorlar falan. Kesiyorlar beni. Öyle gıcık oluyorum ki. Ondan otomatik oluyor bende. O şey. Vurma. Oğlum orada yolu var. Su. Sana.
Mesaj.
Adam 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 gel, adam var.
Elmas dediğinde
Hı, çıkıyorum oradan. Çıktım, gel. Oğlum seni bekliyorum ben. Ha, nereye girdin? Hayır, çık oradan. Gel gel çık. Çık bırak ya. Aha adam var. Aqua M C diye. O Diamond Sword'lu. Evet ama keserim. Kesiyorum la, kesiyorum kesiyorum.
indiriliyor. Hmm.
Keşke demir kılıcım olsa da. Oo kavga var var ya.
Bu da ne?
Kestim birini. Diamond Sword.
Dört kişi kaldı.
Şaka Diamond Sword.
Dört kişi kaldı. Dört.
Dört kişi kaldı.
Birisini kestiniz mi deathmatch.
Hemen başlayacak yani.
Dört dört.
Şu adamı keseceğim. Diamond Sword'u keseceğim. Bana inat oldu şu. Diamond Sword. Keseceğim gibi.
Adam kaçıyor ya. Ne? Aqua M C D.
Ok atarım lan sana. Tutturdu.
O Ömer taş kılıç diamond kılıca karşı.
Oğlum kaçtırıyor adam ya. Kaçıyor.
Adam adam
Kesin Resilience kullanıyordur. Ölmüyor ki adam. Ben de altın elma varım. Aha, chestler yenilenmiş yine. Baksana chestlere. Evet.
evet. Diyor ki T-Counter chest repeat. Chestler benim.
Geçemezsin. Tim tim tim. Adam bana vurdu. Gıcık kaptım ulan sana. Adamı keseceğim. Böyle şaka maka keseceğim adamı.
Öldü.
Dur gel ya gel. Beni izle beni.
Deathmatch.
Adamı kesiyorum kesiyorum kesiyorum. Beni izle beni.
Bak bu.
Evet.
Evet, o öldürdü seni. Tahta tahta kılıçla. Tahta.
Hadi be, kesti beni. Attı beni serverdan da zaten. Ne? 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 Ne o?
Evet, beni gene serverden.
Beyler e, Wicraft'a girin. Gelin beyler de. S G söylüyorum beyler, S G. S G otuz iki. S G otuz iki beyler gelin. otuz iki evet. What? Valay Said üniversiteye verin. Valay Said Univer. Evet. Valay Said Univers. Verin. Univer. Oğlum yanlışlıkla öldürdüm. Onun suçu yok. Aslında benim de suçum yok. Kendi kendine vuruyor bazen. Chest'ten nasıl vurayım? Arkamdaydı o.
Hayır arkandayım demiştim ben.
Adam...
Sen de gerçekten alışkanlık olmuşsun ya.
Oğlum o kadar tırsıyorum ki var ya beni öldürecekler diye. O kadar e, bir durum var. Çok kötü.
Aşağıda.
Utandırıcı.
Ha, en sevdiğim maplerden biri.
Bunda ben bayağı proyum. Hazırım. Yiyin beyler onları.
Hiçbir şey alamadım. Oo. Ömer.
Beyler kaçın ya beyler kaçın.
Ömer sana baltam var.
Ver balta ver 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 ver. Şimdi gelin lan. Şurada adam var, onu keseceğim. Bir tane adam var. Damacana gibi dalıyorum onları. Arkamdan gelen var mı?
Ben. Bak chest.
Ben bir tane binaya geçtim ve dışarıdayım. Yok, birini kestim.
Evet gördüm. Burada chest var. Oo süper buldum. Ya vuruyor birisi. Aa adam geldi Ömer, adam geldi Ömer. Ölüyorum ölüyorum.
Hı.
Allah beni öldürdün gene ya.
Ne?
Gene beni öldürdün.
Oğlum ya. Sinir oluyorum var ya bu öldürme işten. Full setim. Beyler full setim çok iyi. İki saniyede full set la. Beni izle, beni beni. Video gözüksün. Çıksın video. Ne? O demir balta çok iyi.
Hangi S G'deydiniz?
Arkadaşlar e, server'ın I P'sini de vereceğiz. Yani biz, biz zaten yirmi dört buradayız. Ben bir tane yerdeyim. Evet, çıkmaya çalışıyorum da nasıl çıkacağım? Hah, çıktım. Ben manyak değilim. Ama demir balta çıktı, çok iyi. Gözükmüyorsun.
Ömer sen S G kaçtaydın?
Ee, S G S G otuz iki.
Ha, tamam otuz iki.
Beni izleyin beyler. Video açık mı? Beyler çok iyiyim gördüğünüz gibi.
Bir sürü, bir sürü kişi var ya.
He?
O set misin?
Arkadaşlar bunları hacksiz yapıyorum bu arada. Aha demir set çıktı ya. Ben demir settim zaten. Ad- adamlara bakın, adamlara beyler.
Ha bak. Bak ben seni görüyorum.
Beyler adam var mı ona baksanıza. Aha adam adam adam. Keseceğim keseceğim. Team dedim. Kestim. Bir diamond çıktı adamdan ya. Ayıp. Aha taş kılıç.
Yerde demir var Ömer. Allah.
Demir mi? Bunda daha demir yok ki.
Oo, çubuk. Yes. Of.
Ben bu ben bunu ez, bu bu map'i yani ezberledim. Yani bütün chest'leri biliyorum neredeyse. Ömer de aynı. Sen?
Adama team dedim. Sonra e, adam bana vuramadı. Ben de ona daldım. Adam var mı ona baksanıza ya. Furkan.
Ben de. Hatta ben seni görüyorum.
No hack. You my.
Stage.
I am pro. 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 Diamond Sword mu? Yürü abi yürü yürü. Oğlum keserim seni lan. Az önce Furkan'a sorun beyler. E, vallahi billahi kestim adam ya. Diamond League kestim.
Evet, deathmatch'ti.
Aynen beyler <laughs> Diamond. Bu sefer keseceğim ulan dedim. Öyle bir sinirlendim ki.
Diamond, Diamond'ı demir baltayla.
Aynen arkadaşlar çok iyi ya. Taş kılıç diyelim. Ha dört kişi kaldık. Evet. Deathmatch'e kalıyorum.
Aynen dört, bir, iki, üç, dört. Aynen aynen ben de senin yanındayım.
Hı, hı.
Şu an bir
Aha adam adam adam.
ben şu an
Kesiyorum kesiyorum kesiyorum. Kesiyorum öyle bir kesiyorum ki. Ana.
öldüm.
Videoyu durdur. Evet. Ha S G bir beyler, S G bir haydi haydi haydi. S G bir S G bir S G bir.
Ben Barış değilim.